Şimdi işten eve geldim. Kapıyı çalacağım. Bakalım kızım beni nasıl karşılayacakmış. Kapıyı çaldık. Ayakkabıları toplayalım biraz.
Lina. Kızım atma şunları, bak düşüyordu.
Pataküte pataküte.
Gel baba geldi.
Ay benim güzel kızım. Babaya ayakkabı mı koyuyorsun? Hadi koy. Koy aşkım. Hadi koy. Teşekkür ediyorum ben sana. Benim akıllı kızım. Benim akıllı aşkım. Ay benim güzel kızım. Hani babayı öpücük? Lina babayı öp. Lina gel bir de öpeyim ben. Kızım gelsin, kızımı da öpeyim. Gelmesin mi? Heh, ikinci kızım gelsin.
Boş çevirmeyeyim bari.
Oh.
Çok yaşa.
Şimdi nem nem mi verelim? Al. Nem nem şimdi Lina'ya. Şimdi Lina'ya nem nem vereceğiz. Mama vereceğiz değil mi kızıma? Ha? Hiç hatırlamıyorum ne vardı içinde ha. Hadi bakalım kızıma ne çıkacak buradan. Dur. Ha. Darararıt. Hmm, nem nem. Hadi bakalım. Hadi gidelim aşkım benim. Hadi gidelim açalım. Çabuk koş koş koş. Hadi koş koş otur koş. Koş koş. Koş koş koş. Koş kızım koş. Koş. Çok da hızlı koşuyorsun ha. Hadi çık otur. Çık otur. Heh. Hadi ver aç yapayım. Sen mi açacaksın? Bakalım açabilecek misin? Heh. Hadi hadi aç. Beceriyor.
Söz konusu çikolata.
Aferin benim kızıma. Aferin benim aşkıma. Heh. Açtı. Oh. Aferin güzel kızıma. Aferin benim aşkıma. Kızım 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 sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun meleğim? Ha babacık. Ha. Halime. Halime. Şimdi oh.